Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elli abone partisi yapıyoruz. Ben şu an yeni geldim ve herkes beni içer içeride beni bekliyor. Ee, buraya otuz kişi sığdırabildim. Yarın da e, diğer kalan kişileri yaptı, yapacağız, parti olarak ayarlayacağız. Şu an bu kadar kişi sığdırabildim eve. Evet, e, biliyorsunuz ki yetmiş ikiden e, altmış dörde düştü abone sayım. Bu yüzden şu an burada otuz kişi var. Yarın da otuz dört kişiyi ağırlayacağım. O zaman herkese haber verin. Ee, benim geldiğimi haber verin. Tom hanımefendi hemen haber veriyoruz. Merhaba arkadaşlar hepinize. Çok heyecanlıyım bugün. Ee, şöyle ki yani elli aboneyi geçeceğimizi yani bayağı zor olacaktı. Ama biz kısa bir sürede tamamladık. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, geri kalan abonelerim ise yarın davetliler. Buradan da duyurayım sizlere. Ee, sadece kanalımda sadece tek bir şeye üzüldüm. Kanalımda e, yetmiş ikiden altmış dörde düşüş yaşandı abone sayımda. Ee, ama bugün eminim ki yani çok güzel bir parça olacak. O yüzden yani bayağı eğleneceğiz. Şimdi isterseniz terasa geçelim. Konuşmamız bitmişti. Zaten kısa tutmayı düşünüyordum. Çünkü bayağı eğleneceğiz bugün. Gün uzun yani. Birazdan akşam olacak zaten. Daha eğlenceli olacak o zaman. Bu arada sürprizlerim var. İki tane sürprizim var benim bugün. İkisi de birbirinden güzel, merak etmeyin. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, sesim gelmiyor olabilir çünkü havai fişekleri patlıyor. Çünkü benim sonu geçiriyor, kapatsın diyor. Havai fişekleri kapatın, havai fişekleri. Ne? Havai fişekleri kapatın. Ha tamam, kapatıyoruz. Oh be, sonunda. Ee, evet arkadaşlar. Birazdan akşam olacak. Güneş batın. Şu an takipçilerimle falan abonelerimle e, konuşuyoruz şu an, sohbet ediyoruz. Bayağı eğleniyorlar. İçeriği de göstereyim size bu arada. Sohbetler, anlaşmalar, tanışmalar, kaynaşmalar bittikten sonra e, daha sonra zaten parti için hazırlıklar ve sürprizler, her şey, e, partiler için bir sürü hazırlık yapmıştım yani. Sürprizler falan hepsi hallolacak. Göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, herkes e, şu an iyi bence. Yine de bir konuşma yapalım bence sizlerle. Bir soralım yani anlaşmışlar mı falan diye. Evet arkadaşlar, kendinize yeni arkadaşlar buldunuz mu? Anlaştınız mı? Evet, bu benim yeni arkadaşım Lila. Evet, ben de yeni arkadaş buldum. Mavi. Aa, ne güzel. Biz de.
Ne güzel ya. Herkes yani insanlar birbiriyle e, mutlu olmalarını sağlamak çok iyi ya. Evet, buradakiler hepsi zaten sohbet ediyor. Evet arkadaşlar, akşam olduğu için şu an parti başlıyor. Şu an gidip e, herkes yani havuzda falan yüzdü, bayağı eğlendik, yedik, içtik. Şimdi anlaşmalar da falan her şey yapıldı arkadaşlar falan. Ben de takipçilerimle, abonelerimle sohbet ettiğime göre parti başlasın. Işıkları yakın. Tamam hanımefendi, hemen yakıyoruz. Evet, herkes ayağa kalksın bence artık çünkü bayağı eğleneceğiz. Herkes hazır mı? Evet. Evet. Herkes elbiseleriyle havuza atlasın bence. Bayağı eğlenceli olur yani. Bugüne de bir hatıra kalmış olur. Haydi o zaman. Ben de atlayacağım bu arada arkadaşlar. Bayağı eğlenceli bir şey olur bence. Evet. Bence artık diğer sürprizime geçebiliriz. Bir daha mı sürpriz vardı? Evet evet. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, her, herkes yerini aç-, e, aldı ve şu an size sürprizimi açıklıyorum. Ünlü kişiler gelip burada yani evimde konser verecek bir nevi. Ee, o zaman dinleyelim bence. Ee, hanımefendi bir şey söyleyebilir miyiz? E, tabii. Bu arada bu arkadaşımız Fransız olduğu için tam Türkçeyi bilmiyor. Ya şunu anlatmak istiyordu. Ee, biz de bu sanatçının şarkılarını çok sevdiği, sevdiğimiz için biz de katılabilir miyiz yani bu konserde diye soracaktık size. Ee, tabii izin vermeseniz de anlayışla karşılarız. Bir şey olmaz yani, sıkıntı yok. Öyle şey mi olur ya? Bana sormanıza gerek var mı sizce? Tabii ki de katılabilirsiniz. Buyurun. Teşekkürler. O zaman biz de buradan izleyelim. Herkese merhabalar. Herkese merhabalar.
Aa, bitti. Keşke bir daha çalsalar ya, değil mi? Evet evet, keşke bir daha çalsalar. Ee, üzüldüğünüz biliyorum ün-, ünlü kişiler gittiği için. Ama bir sürprizim daha var. Aa, gerçekten bir daha mı çalacaklar? Onlar değil ama başka biri daha. Ama çok seveceksiniz eminim. Bayağı ünlü biri. Hmm, kim acaba? Geliyor. Ben kaldım. Ben geldim. Beyler hanımlar nasılsınız? Aa, çok mutlu olduk gerçekten. İyi ki gelmişiz bu partiye. Haydi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, şu an eğleniyorlar insanlar biraz. Biraz burada o oyalandıktan sonra baya- başka bir sürprizim daha var bu arada. Aa, gerçekten ben ne acaba çok merak ediyorum. Değişik sürprizleri var ya çünkü. Bayağı eğlendik ama. İyi ki bu ünlüler gelmiş ya. Arkadaşlar bu arada acıktıysanız e, buradan her şey var yani. Bir de ünlü benim kendime özel sosis, sosis ekmeklerim var, bayağı ünlü yani. Bunları yiyebilirsiniz. Aa, ilk defa görüyorum. Deneyebilir miyim? Tabii ki de deneyebilirsin. Arkadaşlar muhteşemmiş. Siz de deneyin. Gerçekten mi? Buyurun.
Sizler de yiyin. İnanılmaz. Pasta da yiyebilirsiniz arkadaşlar, buyurun. Siz beraber yiyin. Ben e, bu arada patlamış mısırları falan tabağa koyayım. Buyurun arkadaşlar, beraber yiyebilirsiniz. Bunları da. Bu da sosunuz bu arada. Ketçap, mayonez falan. Buyurun. Tamam. Hadi herkes eğlensin biraz, daha sonra diğer sürprizime geçeceğiz. Herkes annem memnun arkadaşlar. O zaman bence aşağı inelim artık ya. Çünkü aşağıda bayağı hızlı bir sürprizler bekliyor yani. Herkesin yanında kamera falan var bu arada değil mi? Telefon, cep telefon falan. Evet evet var. Var var. Herkeste vardır bence. Vardır vardır. Var. Var var. Evet var arkadaşlar. O zaman e, alt kata inelim bence. Birinci kata. Tamam, çok merak ettik biz şu an. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, birkaç kişi geldi. Diğer kalan kişiler de yukarıda eğlenmeye devam ediyor. Evet o zaman gelin sürprizimi size göstereyim. Buyurun herkes geçsin. İnanamıyorum. Bu karakterler gerçek mi? Evet, fotoğraf çekilmeniz için getirdim şu an buraya. Fotoğraf çekinebilirsiniz. Teşekkürler. Aha, inanamıyorum. Hemen çekilmem lazım burada fotoğraf. Şurada da çekelim bir. Oturma odasına bak ya. Nasıl oturmuşlar orada. Çok tatlı. Karpuza bakın, karpuza. Evet arkadaşlar, onlar fotoğraf çekiyor şu an. Ee, bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Bir dahaki parti ise yani zaten biliyorsunuz yarın diğer kalan otuz, otuz dört kişiyi de e, parti dahil edeceğim. Bir daha parti yapacağım. İki gün parti sürüyor biliyorsunuz. Çünkü bayağı e, fazla kişiydik. E, bir dahaki abone partisi ise yüz elli, yüz elli abone olursak e, bir daha parti yapacağım. yüz elli abone bence bu, bu kadar kısa zamanda altmış dört abone yaptığımıza göre bence sizin için kolay bir şey. Sadece abone tuşuna basıyorsunuz. Ya bence videolarımı beğeniyorsunuz, e, like atmak için yani çok fazla, çok az kişi like atıyor videolarıma. Ee, ama bence ben sizi yine, yine çok seviyorum. Görüşmek üzere. Onlar foto, e, fotoğrafını falan çektikten sonra biliyorsunuz parti e, bitiyor.
Yarın yeni yeni sürprizlerle geleceğim. Ee, diğer partiye. Görüşmek üzere. Hani şunu da poz vereyim de bir. Şöyle kaldırayım. Evet, şurada poz vereyim. Evet. Bulutçuk çok tatlı. Şöyle gitar çalıyormuş gibi yapayım. Dur ben de dur ben de dur dur bekle. Çok iyi ya. Şurada çekineyim bir tane de fotoğraf bende. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki partide yarın yani. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı, yorumları yazmayı, zil tuşuna basıp e, zil tuşunu açık bırakmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.